Değerli basın mensupları, İYİ Parti Odunpazarı Teşkilatı haftalık basın toplantısına hoş geldiniz. Teşkilatımız bünyesinde oluşturduğumuz ve çalışmalarımızın altyapısına teknik, hukuki, sosyal, kültürel bilgi, belge, görüş ve öneri hazırlayan Kent Çalışmaları Birimi tarafından incelemesi yapılan, uzun süredir hafızamızda olan ve kamuoyuyla paylaşmak istediğimiz hobi bahçeleri bu haftaki konumuz. 7225 sayılı yasa değişikliği ve 5403 sayılı Toprak Koruma ve Arazi Kullanım Kanunu ile yapılan yasal düzenleme 4 Kasım 2020 tarihli resmi gazetede yayımlanmıştır. Amaç ve kanun emri olarak tarım arazilerinin amaçları dışında kullanılmaması için hapis cezası dahil yeni yaptırımlar getirilmiştir. Süreç oluşumundan itibaren ilgili davranan emlak sektörü paydaşları, hukukçular ve tarıma duyarlı insanlarca ülkemizde ve özellikle Eskişehir'imizde hobi bahçesi ya da yaşam bahçeleri adı altında aşırı derece tarım alanı maalesef yarattığı rant sebebiyle düzensiz, çarpık ve tarım arazilerine zarar verici duruma gelmiş bulunmaktadır. Çok açık bir yasa emri ve tarifine rağmen maalesef sorumlu muhatap olanlar tarafından insanlarımız bugüne kadar kesinlikle uyarılmamıştır. Bugün Eskişehir'in tüm yönlerinde, her açısında bu sağlıksız ve kanunsuz yapılaşma görülmekte, yüksek meblağlar karşılığı konuyu bilmeyen vatandaşlarımıza satışlar devam etmektedir. Konudan sorumlu tüm kurumlardan bugüne kadar vatandaşlarımıza bir çağrı, uyarı ya da ikazı biz duymadık. Yalnızca 12 Ağustos 2024 tarihinde Tarım İl Müdürü 38 adet hobi bahçesi yıkımı için belediyelere yazı yazıldığını açıklamıştır. Biz buradan kendilerine günaydın diyoruz. Yasanın çıktığı 2020 yılından bugüne neredeydiniz diye sormadan da edemiyoruz. İlgili yasaya muhalefet durumu olan binlerce alan ve yapı mevcut iken ve denetimiyle yürütülmesinden sorumlu Tarım İl Müdürlüğü bu konuda bugüne kadar en ufak bir ikaz ya da açıklama yapmamışken topu başka kurumlar üzerine atma durumuna getirilmiştir. Hatırlatıyoruz. İnsanlarımız geçmişte banker iflasları ya da benzeri offshore ya da saadet zinciri ya da gurbet şirketleri gibi organizasyonlarca açık yasalara ve işleyişe rağmen gözlerini baka baka mağdur olmuşlardır. Geldiğimiz günde hobi bahçesi organizasyonları hiç farklı değildir. Aleniyetle yasaya aykırı ve tezat bir durum çok nettir. İlgili muhatap sorumlu kurumlar vatandaşı yasa gereği, yasa emrine göre denetlemek, uyarmak ya da önlem almak, yaptırım uygulamak yerine sessiz kalarak kendilerini uyku moduna almışlardır.
Bizim konuya getireceğimiz bir tespit ya da yorum da yine kurumlar ve siyaset çekişmesinin bir örneği oluşuyor. Çekincesini hissediyoruz. Tarım İl Müdürü konuyla ilgili 12 Ağustos 2024 günü yaptığı açıklama için neyi beklemiştir? Öncesinde neden bir uyarı, bir ikaz ya da denetim yapmamışlardır merak ediyoruz. Konu yine biz yıkılsın diye belediyelere yazdık. Onlar yıkmadılar mı denilecek acaba? Ya da ileri bir seçim öncesi af durumu mu olacaktır? Her ne olursa olsun kaybeden yine halis duygularıyla oynanan ya da asılsız karşılıksız vaatleriyle kandırılan insanlarımız olacaktır. Bürokratlar, atanmışlar, seçilmişler, sorumlular, muhataplar yine bir şekilde kenara çekilecek, karşıya geçecek ve durumu seyredecekler mi diye düşünüyoruz. İYİ Parti Odunpazarı Teşkilatı olarak buradan hemşerilerimize vasıtanızla sesleniyoruz. Duyarlı davranın ve yasa karşıtı bu durumda mağdur olmayın. Yasaya uyan, tarım alanı dışı bakanlık veya belediye denetimlerinden geçmiş, kriterlere uygun yerlere asla sözümüz yok. İnsanlarımız tabii ki toprak ile hemal olsun. Tabii ki yeşile özlemini gidersin. Bizim tüm itirazımız ve duruşumuz zaten bitme aşamasına getirilmiş tarım ve tarım topraklarımızın hobi bahçeleri denilerek, yaşam bahçeleri denilerek bir darbe daha vurulmasın. Kadim ata topraklarımız kesinlikle sahipsiz değildir. Vasıtanızla kanun uygulayıcılarını, sorumluları, duyarlı olması gerekenleri siyasetlerine bakmaksızın göreve davet ediyor. Sizlere iyi çalışmalar, değerli hemşerilerimize bereketli, sağlıklı ve gönül huzurunda günler diliyoruz. Teşekkür ediyorum.